Ekonominin gündemine ayrı bir parantez açacağız. Emlakjet tarafından gerçekleştirilen anket çalışması bireysel yatırımcıların kısa vadeli yatırım planlarını ortaya koydu. Ankette katılımcılara önümüzdeki 3 ay içerisinde yatırım planınız var mı sorusu yöneltildi. Şimdi bu sonuçlara bir bakalım istiyorum. 3 ay içerisinde yatırım planınız var mı sorusunun cevabı neler olmuş? Sonra Muhammed Bey'le de konuşacağız. Bu arada hemen bir hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikte.
Yayınlar dilerim.
Şimdi 3 ay içerisinde yatırım planınız var mı sorusuna evet, aktif yatırım yapacağım diyen %17'lik bir kesim var. Araştırma aşamasındayım diyen %22'lik bir kesim var. Kararsız olan %23, şimdilik yatırım düşünmüyorum diyen de %38. Kaynak Emlakjet. Şimdi sonuçlara baktığımızda yatırımcıların kısa vadede daha temkinli hareket ettiğini görüyoruz. Biz hep altında al sat, al yat gibi böyle <laughs> ikilemde kaldığımız bir dönemdeydik.
Evet.
Ama artık altın bekle gör dönemine mi girdi? Yani şu kararsız %23 ve şimdilik yatırım düşünmüyorum diyen %38 orana baktığımızda düşünmeyen daha fazla çıktı.
Yani acaba kaynakta Emlakjet acaba konut yatırım için mi olabilir diye düşünüyorum. Çünkü şu anda aktif bir şekilde altın, gümüş, bakır, yine aynı şekilde hisse senetleri çok ciddi bir şekilde yatırım alıyor. Ve 200 milyar liralık bir borsada bir hacim var. Yani kararsızlar ve araştırma aşamasında olanlar biz dinledikten sonra herhalde yatırım kararı alırlar. <laughs>
<laughs> Bu hangi kararsızlarmış değil mi?
Tabii şimdi yatırım düşünmüyorum
Gerçi altın yatırımcısı çok fazla.
çok fazla. 600 milyar dolarlık bizim yastık altı altınımız var Meltem Hanım. Yani bunun 100 milyar dolarını finansal piyasalarda olduğunda çıkartırsak bunun 500 milyar doları bildiğiniz yastık altında al yat yapanlar diyelim Meltem Hanım.
Böyle güncel rakamlara da bir yandan
Bunlar oluşturuyor. Ve özellikle hani emlak olarak düşünecek olursak bu araştırma bence doğru olabilir. Yani %38'lik yatırım düşünmüyorum. Biz az da olsa yani 5 lira da artsa, 10 lira da artsa, 500 lira da artsa, 1000 lira da artsa ufak ufak yatırım yapmayı seven bir milletiz. Yani bugün kenara para koyalım.
kenara para koyalım diye.
Bugün yarını yok, işte yarın ne geleceği başımıza belli olmaz şeklinde düşüncelerle ki hep bunca senedir bu şekilde bir kıtlık bilinciyle büyütüldüğümüz için anne babamızdan işte hemen elimize para geçince hemen bir ev alalım, hemen bir yatırım yap, paranı harcama şeklinde ebeveynlerimiz bize devamlı telkinlerde bulunur. Ben bunu daha çok ev olarak düşünüyorum Meltem Hanım. Yani Emlakjet'te kaynak olarak verilmiş ama diğer işte gençlerimiz özellikle kripto varlıklarda.
Şimdi Kardelen dedi ki kulağıma hem gayrimenkul hem de altın soru.
Hepsi beraber yani.
Hepsi berabermiş.
Evet, gayrimenkulle beraberken tabii kararsızlarla yatırım araştırma aşamasında olanlar Şimdi altında acaba bu alım fırsatı mı satım fırsatı mı diye düşünebilirler. Şu anda altında alım fırsatı Meltem Hanım. Yani ABD donanması tarihte görülmemiş bir şekilde en büyük yığınağını yaptı İran'a şu anda. Ve İspanya'da, diğer ülkelerde özellikle merkezlerine uçak gemilerini ve uçaklarını gönderdi. İnsan hava araçlarını gönderdi. İran'a ufak da olsa bir müdahale şu anda neredeyse kesin gibi gözüküyor. Burada çünkü Trump'ın içeride kaybettiği popülaritesini tekrar kazanmak için İran'a kısıtlı da olsa bir müdahale durumu söz konusu olabilir. Bu da tabii doğrudan altını artıracaktır. Yani şu anda altının gramı 7000 liralarda. Bu seviye zaten sene başında olması gereken seviye. Yani herhangi bir ani bir refleks olmazsa, piyasada jeopolitik bir gerilim olmazsa olması gereken seviye bu Meltem Hanım. Ve Fed'in faiz indiriminin fiyatlanacağı bir dönemden geçiyoruz. Ama baktığımızda haber kaynaklarında Stefan Miran var biliyorsunuz, Fed üyesi. Bu da yani MAGA'cı, Trump tarafından Trump'ı destekleyenlerden birisi. O da diyor ki İslam piyasası güçlü geldi. Yine temel mal fiyatlarının enflasyon düştü. Acaba Fed'in faiz indirimi daha da gecikebilir mi? Ben Aralık'taki tahminimi geri alıyorum dedi. O da mesela senede iki defa faiz indirimi olacağı yönünde bir öngörüde bulundu. İşte bunların tamamı şu anda altını baskılıyor Meltem Hanım. Ama Fed'in faiz indirimi yönünde bir adım atması, ama buradaki tabii göstergeler <clears throat> pardon, göstergeler buna uygun değil. Yine ABD'nin İran'a olası bir müdahalesi altını hızlı bir şekilde yükseltir.
Yarın da şöyle bir açıklama yapıldı ABD basınına yansıyan açıklamalarda, sabah dış politikada konuştuk. İşte yarın ABD saldırabilir İran'a diye etkiler mi? Mesela şu anda gram altın 7080, çeyrek altın 11.595, tam altın 46.244. Bu söylenti bile etkiler mi?
Mutlaka etkiler Meltem Hanım. Hatırlayın, Trump bir öncekinde İran'a müdahale yapmadan önce 3 günlük süreniz var demişti. İlk gece vurdu. Şimdi <laughs> Trump bu. Ne yapacağı belli olmaz. Belki de bugün bir müdahalede bulunabilir. O yüzden mutlak surette etkiler. Zaten İran'ın şu anda Hürmüz Boğazı'nı yarı şekilde kapatma durumu söz konusu şu anda bile. O da Brent petrolü zaten 65'ler civarında olan Brent petrolü doğrudan 70'in üzerine taşıdı. Şimdi baktığımızda Venezuela'daki petrol ambargosu, yani bu piyasaya sunduk diyor ama sonuçta bir ambargo var orada. Amerikan hakimiyeti var. Yine aynı şekilde Hürmüz Boğazı'ndan geçemeyecek bir petrol tankeri mutlak surette petrolü artıracaktır ve bizim enflasyon hesaplarımızı şaşırtacaktır Meltem Hanım. Yani biz Brent petrolün her bir yükselişinde enflasyon hesabımızı değiştirmek zorundayız. Bu da otomatik bir şekilde güven limanı olan altının fiyatını artıracak. Gümüşün fiyatını artıracak. Yine aynı şekilde platin paladyumun da fiyatını artıracak. Her ne kadar ben kripto yatırımcısı olmasam bile Kripto bir yatırım aracı olarak görmesem bile bu savaş anları, çünkü kripto varlıklar kara paranın ve savaşların finanse edildiği bir sistem olarak ön plana çıkıyor. Ki nitekim Rusya bu ablukayı hep kripto varlıklarla kurtardı. Bu kırdı. Yani yıllardır Amerikan ablukası var Rusya'da ama kripto varlıklar olmasa Rusya bu ticaretini devam ettiremezdi. Kripto varlıklarda da yükselme görebiliriz Meltem Hanım. Yani o yüzden vatandaş dün itibariyle borsada işte yani havadan nem kapan bir borsamız var maalesef Meltem Hanım. Bizle alakalı olmayan bazı hususlarda bile borsa ani tepkiler verebiliyor. Evet, İran'da olası bir savaşta 35-40 milyon Türk kardeşimiz burada göç edebilir, bize gelebilir. Buradaki akın ilk aşamada bize olacaktır. Bu tabii ki etkiler bizi. Ama baktığımızda bizle alakalı olmayan bir durum. Turizmi de tabii kısıtlı bir şekilde etkileyebilir. İran'a olan bir savaş. Bizim 414 kilometrelik bir sınırımız var İran'la. Mutlaka etkiler ama borsayı bu kadar hızlı etkilemesini beklemezdik. Şimdi borsada hemen bir bankacılık hisse senetlerinin düşüşü oldu. Hemen bir satıcılı seyir görüldü. Yani burada vatandaş bu gibi durumlarda sakin olmalı. Ama kararsızsak, araştırma aşamasındaysak şimdi baktığımızda neye yatırım yapalım, neye yatırım yapılır derseniz tabii yine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte şimdi Borsa İstanbul yine bir düzeltme fırsatı sundu. Yani 14.300'lerden 14.000 altına doğru sarktı. Yani borsada BIST 30'daki bankacılık hisseleri, savunma sanayi hisseleri, teknoloji hisseleri burada yatırım fırsatı olabilir Meltem Hanım. Yine aynı şekilde altın. Şu anda altın da dip seviyesinde 7000 TL'ler seviyesi, yani 5000 dolar seviyesi altında alım fırsatı sunar hala. Yani burada yatırım yapmak isteyen vatandaş yani al sat yapacaksa buralarda değerlendirebilir ama alıp bekleyecekse 12 ay boyunca alıp yatacaksa,
Aliyat dönemine mi girdik yoksa yavaştan?
yani şu anda göstergeler hem altın için hem borsanın için alıp yatma dönemi. Çok hızlı şekilde aksiyon gösterebilir. Yani şu anda altını biz 7000 liradan alıp da bir gün içinde 6500 liraya düşebilir. Yani hızlı bir şekilde İran'la barış anlaşması, onu destekleyen Nisan'da Rus-Ukrayna Savaşı'ndaki anlaşma hemen altını 6500 liraya geriletebilir. O yüzden beklemekte fayda var.
Kardelen dün JP Morgan'ın mıydı bir algoritma bulunduğunu, düşüşüyle ilgiliydi değil mi?
Evet.
Mesela düşüşüyle ilgili bir algoritma bulunduğunu ama bunu destekleyecek bir şey bulamadıklarını ifade etmişler.
Destekleyecek bir unsur yok.
Ne demek ki bu mesela?
Şöyle Meltem Hanım, borsada son 7-8 yılda diyelim algoritmalar ve robotlar üzerinden işlem yapılıyor. Yani siz bir endekse ya da bir borsaya girdiğinizde işte Goldman Sachs'ta anlaşıyorsunuz. Algoritmalar ve robotlar üzerinden sizin paranız yönetiliyor.
Ve bir kar garantisi de sağlanıyor bu arada. Şimdi bu algoritmalar şu anda neyi destekliyor? İşte Trump'ın biz dış politika olmasına rağmen Trump'ın hareketlerinden kaynaklı neyi öngörebiliyoruz? Trump konuşur konuşur ama eli yüksekten açar ama geri adım atar mutlaka, iyi konuşuyoruz değil mi? Şimdi Trump'ın taco etkisi olarak da Amerikalılar bunu adlandırdı. Şimdi algoritmanın zaten sebebi Trump Kasım'da seçim var. Seçmeni tekrar korumak zorunda ve geri adım da atmak zorunda. Enflasyonu yükseltemez. O yüzden algoritmalar altın yükselse bile geri adım attırabilecek şekilde, yani düşüş olabilecek şekilde fiyatlıyor.
Hı hı. Yani şimdi bir yandan altın yatırımcısı işte 2 hafta önce ne yapalım bir anda 7 bin liralardan 8 bin liralara çıktı 24 saatte bir anda çok büyük bir yükseliş yaşadık. Geçmedi bir 24 saatte bir anda anlık düşüşü gördük derken yatırımcının kafası karıştı. Altın konusunda şu an daha temkinliler. Evet, bir haftadır böyle daha dengeliymiş gibi görünüyor ama
Çok hareket olmadığı için temkinliler Meltem Hanım. Biraz hareket olsa, tabii biraz hareket olsa herkesin yatırım kanı kaynamaya başlar.
öyle mi diyorsun? Çünkü bir ara herkes 10 bin lira seviyesine çıkacak mı yıl sonuna kadar diyorduk ama galiba bir iki ay içerisinde çıkacak soruları da geliyordu. Biraz daha endişeli bir yaklaşım vardı. Biraz gitti herhalde o.
Ya tabii
Derken ben sizin sorduğunuz sorulara da bakayım o halde bir yandan.
26 Ocak ve 28 Ocak civarında hızlı bir şekilde yükseliş oldu hatırlarsanız. Orada FED Başkan, müstakbel FED Başkanı Kevin Warsh'un açıklaması Fed'in bilanço daraltmasına ilişkindi. Bu da altın tabii hızlı bir şekilde zıplattı. Tabii sular sakinleşti. Amerika ciddi bir manipülasyon yaptı. Dış borcu ödemek için de önemli bir şekilde gelir elde etti buradan. Altın normal seviyesine geri çekildi. Altın şu anda normal seviyesine Meltem Hanım. Bir de ay takvimi ya da ay bayramı mıydı Çin'deki olan? Bu olduğu için şu anda bir kapatma var bu piyasada. Bir hafta 10 günlük bir kapatma var. Çinli manipülatörler de işlem yapamıyor piyasada. Ondan kaynaklı gram altının çok fazla artış yok. Yine Amerika'da aynı şekilde piyasalar kapalıydı. O yüzden altın sakin şu anda. Ama altın yükselmeye başladığı anda biz hep almayı düşündüğümüz için işte bu kararsızlar, araştırma aşamasında olanlar hemen diyor ki ya altın yükseliyor hemen alayım.
Sorularımız var.
Ya altın alacaksanız sakinken alın.
Sakinken alın.
Şu seviyeden alın.
Şu hemen soruları sorayım. Arabayı satıp altın almak mantıklı mı bu hafta diyor Mustafa Bey.
Yani bu haftayı bilemem ama yani bir arabanız varsa arabayı satıp altın almak mantıklı değil. Çünkü altın birden 7.000 liradan 6.000 liraya düşebilir. Hızlı bir şekilde artabilir.
Mehmet Can Kök'te diyor ki 7 bin liranın altına iner mi altın?
Yani 5750 doları pardon 6750 dolar TL'yi biz burada destek seviyesi olarak görüyoruz. O yüzden 6750 TL altına çok da fazla inmesi beklenmiyor. Çünkü 4750 dolar seviyesi bir önceki senenin kapanış seviyesiydi.
Hı hı.
O yüzden altın gerilerse bile yani %5'ler civarında anca geriler.
Hı hı. Zeynep Sultan Çelen, altın mı alınır gümüş mü bakır mı? Bayağı kararsız.
Yani <laughs> evet, çok kararsız.
<laughs> Değerli maden birden
Ben bakır almam burada Meltem Hanım. Altın ve gümüş arasında tercihimi sunarım ama ağırlık vereceksem de altına veririm ağırlığımı.
Gümüşün sizce bir yıl sonra durum fiyatı ne olur diyor.
Şimdi gümüş tabii 130 dolardan 70 dolara kadar geriledi. Ben bir kere birinci yıl sonunda gümüşün 130 dolara kadar gelmesini beklerim Meltem Hanım. Çünkü oralardan fiyatlayanlar bir daha orayı dener. Çünkü bizim halkımızın küçük para yatırımlarıyla beraber bu gümüş çıkmadı. Manipülatörlerin işlem hacminden dolayı bu seviyeye çıktı. Yani bir seviye daha görür ama bu sene sonu mu olur, gelecek sene mi olur? Gümüşte eğer zarardaysak mutlaka beklenmeli.
Cuma Sakar diyor ki altın mı alalım yoksa bankaya mı bırakalım faize, hangisinde daha karlı oluruz?
Yani sene sonu baktığımızda Meltem Hanım, al yat yapacaksak eğer bizim tabirimizle, <laughs> burada faizin getirisi reel olarak daha fazla. Çünkü bizim sene sonu enflasyon beklentimiz %20. Bugün bankaya mevduata bağladığımızda ki parasal koşullar şu anda sıkışık. %40'ın üzerinde bir mevduat faizi var. O zaman bizim net olarak %20 kazancımız var. Enflasyonu saymazsak %40 kazancımız var bu arada. O yüzden altındaki getiri %25'ler civarında, %30'lar civarında. Yani ben olsam reel getiri olan faiz seçerim.
İran'ın olur da savaş çıkarsa İran'ın ekonomisi <clears throat> etkilenirse Türkiye'de etkilenir mi? Yani savaş olursa herkes etkilenir.
Yani İran ekonomisi zaten etkilenecek kadar etkilendi bu ablukadan. Yıllardır. Kripto varlıklar üzerinden bunu sürdürmek zorunda. Rusya ve Çin'e bağımlı. Baktığında Rusya ve Çin'den şu anda gerekli desteği göremiyor. Ama mutlaka etkiler. Bizim 35 milyon 40 milyon soydaşımız var. Onlar Türkiye'ye yani bir göçmen dalgası olur diye düşünüyorum.
Euro'nun TL'ye karşı gerçek değeri bu mu? Son soru, daha çok var.
Euro'nun TL'ye karşı gerçek değeri bu ama Euro dolar paritesinde kazanç ön plana çıkıyor. 1.21, 1.22'ye kadar gidebilir. Şu anda 1.16'lar seviyesinde.
Harikasınız. Siz sorularınızı yazın, ben sormaya devam edeceğim elbette. Her gün Muhammet Bey'le zaten ekonomi yayınlarımız oluyor. Ekonomist Muhammet Bayram'a teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar, yaptı sonları dilerim.
Mümkün olduğunca sorularınızı da dile getirmeye çalıştım.